Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
Kalp krizi nedir?
Öncelikle bazı noktaları tekrar hatırlayalım. İçimizde merkezde su pompamız olarak kalbimizin olduğu, gelir borularını atar damarlarımızın, gider borularını toplar damarlarımızın ve hayat suyumuzu kanımızın oluşturduğu, tüm vücudumuzdaki su yani kan dolaşımını sağlayan devasa bir su tesisatı var. Bu su tesisatının merkezindeki su pompamız yani kalbimiz ise bu tesisatı beslerken işlev görebilmek için kendisini de koroner arterler denilen kendi atar damarlarıyla sağlar. Bu noktada kalbi bir tarlaya benzetirsek koroner arterleri de kalbin sağını, solunu, önünü, arkasını, yanlarını, altını sulayan farklı su borularına benzetebiliriz. İşte bu tarlanın yani kalbin herhangi bir kısmını sulayan ilgili su borusunun yani koroner arterlerin kısmi ya da tam tıkanması, ilgili bölgenin az sulanması ya da hiç sulanamaması ile o bölgede verimsizliğe ve hatta tamamen kurumaya yol açacaktır. İşte kalbin kendi can damarları olan koroner arterlerin herhangi birinde ani ve hızlı, tam ya da tama yakın tıkanmaya bağlı oluşan, ilgili damarın beslediği alanın büyüklüğü ve ciddiyetiyle orantılı olarak acil, ani ve hayati sonuçlara yol açabilen ağır klinik tabloya kalp krizi denilir. Unutmayalım ki kalp krizi bir insanın ömrü boyunca karşılaşabileceği en sık, en ciddi ve en tehlikeli ölümcül yani hayatı tehdit eden meydan okumadır.